Bilirsiniz partili Cumhurbaşkanı ara ara e, müjde var diye ortaya çıkar. O da böyle iyice köpürtülür. Acaba nedir diye merak edersiniz falan. Ama sonunda ya gerçekleşmez ya da unutulur gider. Bunlardan biri de emekli astsubayların özlük haklarıyla alakalıydı. Konuşuldu, söylendi, sözler verildi ama arkası gelmedi. İşte bu özlük hak talebiyle meydana çıktılar ve protesto ettiler.
Subayların yüzde yetmiş beş e, emekli olduğunda e, almış olduğu maaşın yüzde yetmiş beşini alıyorlar. Astsubaylar yüzde kırk beşini alıyorlar. Bu bir adaletsizliktir, bu bir haksızlıktır.
Emekli astsubaylar ellerinde bayrak ve dövizlerle İzmir Gündoğdu Meydanı'nda toplandı. Uğradıkları haksızlığı bu sözlerle anlattılar.
Vallahi yıllardır söz verilip yerine getirilmeyen bu sözlerin yerine getirilmesini bekliyoruz büyüklerimizden. Ama maalesef herkes söz veriyor fakat bir türlü gerçekleşmiyor. Ben kırk senem orduda geçmiş, dağlarda geçmiş. Ve ben kulağımı kaybetmişim, gözümü kaybetmişim, sağlığımı kaybetmişim.
Taleplerini dile getirmişlerdi. Ancak hiçbir sonuç alınamadı. Özlük haklarını ve maaşlarının iyileştirilmesini isteyen emekli astsubaylar protesto düzenledi.
Astsubayların bu adaletsiz göreve başlama derece konusu Sayın Cumhurbaşkanı'na da arz edilmiş. Bizzat Sayın Cumhurbaşkanı sekiz Haziran iki bin on sekizde Kayseri Komando Tugayı'nda verilen iftar yemeğinde basına yaptığı açıklamada müjde ile başlayıp hayırlı olsun ile tamamlamıştır. Bu açıklamanın üzerinden tam bin dört yüz elli bir geç-, gün geçmesine rağmen hala bu söz yerine getirilmiş değildir.
Memur Emeklileri Dayanışma Derneği Başkanı Murat Demirkıran, emekli astsubaylar adına basın açıklaması yaptı.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük meselesi astsubaylar meselesidir. Hallolmadıkça sıkıntı ve azaplar bitmeyecektir. Mesleki ve itibar eşitlenmedikçe bu sıkıntı ve azaplar çekilmeye devam edecektir. Astsubaylarımız kimseden ulufe istemiyorlar. Hak ettiklerini istiyorlar. Yılların emeğinin, fedakarlığının, canı pahasına görev yapmanın karşılığını istiyorlar.
C H P İzmir Milletvekili Kani Beko da partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslendi.
Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorum sizlerin aracıyla. Sakın Sadat'a güvenme. Senin karşında Türk ordusu var. Senin karşında polis ordusu var. Senin karşında bugün Gündoğdu'da ve Türkiye'de bir milyona yakın astsubay emeklisi var. Sakın, sakın bunlarla birlikte hareket etme.